Araç panelini değiştirdikten sonra arkadaşlar sağ taraftaki panel yapısını da değiştireceğim. Mesela kitaplı arkadaşlar hiç kullanmıyorum. Sağ tıkladım. Close dedim. Adjustment burada kaldı. Histogram yukarıda kaldı. Fotoğraf tarafında histogram işime yarıyor. Hem Navigator'ı arada sırada kullanıyorum. Bunu da şöyle sürükleyip arkadaşlar şuraya taşıyorum. Burada kalması benim için ideal. Channels'la işim yok. Close dedim. Path'le işim yok. Close dedim. Layers kalabilir. Hatta Layers'ı şöyle biraz daha yukarıya doğru alırsam gördüğünüz gibi bu alt kısımda birçok alan kazanmış oluyorum. Dilerseniz bunu biraz daha da şöyle geliştirebilirsiniz. Hani daha iyi panelleri görebilmek için. Üst kısımda arkadaşlar şurada history var. Bu history benim için önemli. Eğer sizde yoksa Windows'un altından gelip arkadaşlar history'yi açabilirsiniz. Yaptığınız işlemleri geriye doğru hareket ettirmek ya da ileri almak istediğinizde kullanacağınız panel. Burada yine kullanacağımız çeşitli araçlar yer alıyor. Buraya yan tarafa ek bir şeyler istersem Windows'a geliyorum arkadaşlar. Mesela burada Brush'ı seçebilirim. Fırça araçları benim için önemli. Brush Settings buraya geldi. Pardon, Brush geldi. Onun altına da şöyle arkadaşlar Brush Settings'i ekleyeceğim. Hatta onu da şuraya taşıyalım. Biraz daha da yukarıya alırsam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırçalarım burada. Fırça ayarlarım da bir alt kısımda artık yer alıyor. Burada arkadaşlar Action paneli var. Action paneline tıkladığınız zaman çeşitli birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Bu action'ları da buraya değil de şuraya histogramın yanına alacağım. Burada daha hızlı ve kolay bir şekilde ulaşabiliyorum. Hoşuma gitmezse yine tekrar eski yerine geri getirebilirim. Üst kısımda histogram, altta adjustment, en altta da layers var. Sağ tarafta da yardımcı araçlarım var. Şuraya tıkladığım zaman zaten buradaki araçları açabiliyorum. Dilersem de buradan arkadaşlar kapatabiliyorum. Ekleyip çıkartacağım başka bir araç varsa buraya geliyorum arkadaşlar. Burada yine farklı kısımlar var. Belki color tarafı, yani renkle alakalı bir şeyler yapacaksam onu aktif hale getirebilirim color'la. Ya da swatch üstünden de yine farklı renkler seçebiliyorsunuz. Şimdilik color kalsın. Renk paleti, color palette arkadaşlar burada duruyor. Bunu şuraya yukarı histogramın yanına alırsam daha güzel olacak. Evet, burada daha hoşuma gidiyor. Hızlıca renklerle oynayabiliyorum. Yani örnek buradaki background'ın rengini değiştireceksem buradaki referans renklerden işlem yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ taraftaki de panel yapısını kendi iş akışıma göre değiştirmiş oldum. Bir sonraki derste arkadaşlar buradaki panelleri nasıl kendimiz için bir hazır ayar olarak kaydedeceğiz onu göreceğiz.